Selamünaleyküm arkadaşlar. Size bir konudan daha bahsetmek istiyorum. Ee, bu özellikle çok e, şiddetli bir konu. Neden diyeceksiniz? Şimdi Endonezya'da çalışmak, çalışmaya giden bazı arkadaşlarımız var. Ee, şimdi şöyle bir şey var. Ee, Endonezya'da yaşayan bazı e, ünlü YouTube, YouTuber'lar var işte. Onlar bazı e, restoranlara gidiyor ve restoranların videosunu yapıyorlar. Ve siz de onlardan esinlenerek Endonezya'ya gelip Endonezya'da yaşamayı planlıyorsunuz. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar, Endonezya'da yaşamak biraz zor. Nasıl zor? Çünkü insanların hal ve hareketlerini bilmiyorsunuz, kültürlerini bilmiyorsunuz. Siz ne kadar araştırırsanız araştırın, Endonezya'daki insanların kültürleri bizim Türk kültürü alakası yok. Ve arkadaşlar neden söylüyorum ben bunu? Cebinizde en az iki milyon en az iki milyon, iki milyon T L olması gerekiyor. Endonezya'da bir restoran açayım, güzel bir iş yeri açayım, para parayı çeksin diyorsanız Endonezya'da arkadaşlar en az iki milyon cebinizde parayla gitmeniz lazım. Ya da bu yani bu para iki milyon dediğim yani Endonezya'da arkadaşlar bir milyon juta falan yapıyor. bir milyon juta da işte bir iş yeri kurabilirsiniz. Güzel bir iş yeri. Bir tane araba alabilirsiniz. bir milyon jutayla. Bir de kendinize eski küçük bir tane daire alabilirsiniz. Endonezya'daki daireler arkadaşlar bir artı bir stüdyo daire gibi e, şey yapıyorlar. Endonezya'da ben Endonezya'ya gidecek olup ve yaşayacak olan arkadaşlara söylüyorum özellikle. Endonezya'ya gittiğinizde ev almayın arkadaşlar, satın almayın. Neden diyeceksin? Ya diyeceksin ev daha güzel değil arkadaşlar. Endonezya'da iş yapacaksanız öncelikle ev almayacaksınız. Öncelikle işinizi kuracaksınız. Kalan parayla da kendinize ister araba alırsınız, ister ev alırsınız. Demek istediğim olay bu. Ama öncelikle en azından altı yüz juta, yani en azından altı yüz juta ya da ne bileyim yedi yüz jutaya kadar bir dükkana para yatırmanız gerekiyor. Hani tek başına, tek başınasınız. Yani öyle bir parayla dükkan açtığınız arkadaşlar işlemeyecek diye muhabbet yok. Endonezya'da kuyruk yağı falan öyle şeyler yok arkadaşlar. Bunları tabii ki sizin Türkiye'den tedarikçi arkadaşlarımız var. Onlardan e, tedarik edebilirsiniz. E, dediğim gibi Endonezya'da e, hani Avustralya'dan falan getireyim muhabbetini yaparsanız da e, Avustralya'daki kesimhaneye gidip Avustralya'daki kesimhaneden sizin almanız gerekiyor. Hani bunlar genelde çöp atıyorlar arkadaşlar ama biz Türkler olarak e, hayvanın kemiğindeki iliğe kadar sömürdüğümüz için hayvanın kemiğindeki iliğe kadar sömürdüğümüz için hani bir bu muhabbetleri dediğim gibi e, Avustralya'ya gidip yani Avustralya'ya zaten kırk dolara falan gidebiliyorsun gemiyle. E, Kadıköy, e, Kadıköy Karaköy arası kadar öyle düşünebilirsin. Yani demek istediğim olay E, işte bu e, yemek üzerine kuracağınız dükkanlarda dediğim gibi yine e, kendi üzerine kendi üzerinize açamıyorsunuz arkadaşlar. E, yengenin üzerine açabiliyorsunuz. Kesinlikle ve kesinlikle ben Endonezya'ya giderim, Endonezya'da yaşarım, Endonezya'da e, her şeyi yapabilirim gibisinden düşünmeyeceksiniz. Siz Endonezya'ya gitmeden önce, hatta çalışmaya gitmeden önce dediğim gibi öncelikle bir araştırma yapmanız gerekiyor. Nasıl yapabilirsin araştırmayı? Endonezya'ya gidip evlenmek için değil. Bir aylık vize alırsın ya da on beş günlük vize alırsın. Bu aldığın vizeyle Endonezya'da yaşarsın bir ay. Bir ay sonra da çıkar gelirsin Türkiye'ye. Ona göre bir karar verirsin. Buradaki bütün mal varlığını satıp Endonezya'ya gidersin. Neden böyle bir şey söylüyorum? Çünkü arkadaşlar Endonezya'ya Türkiye'den bütün mal varlığını satıp Endonezya'ya giden bir sürü insan var. Ve bu insanların yüzde seksen değil, bak yüzde seksen değil, yüzde doksan dokuzu dönüş yapma planı yaparak Türkiye'ye geri geldiler arkadaşlar ve sattıkları malları e, tekrar geri alamadıkları için bir sürü pişmanlığa uğradılar. O yüzden diyorum ben Endonezya'ya gidecek arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle, yani Endonezya'da yaşamak isteyen arkadaşlardan bahsediyorum. E, evlendi, evlenip de ben orada yaşayacağım, e, iş yeri kuracağım falan filan muhabbetine girdiğinizde dediğim gibi arkadaşlar Endonezya'da kendi üzerinize hiçbir şey kuramıyorsunuz, hiçbir şey alamıyorsunuz. Araba dahi alamıyorsunuz. Hani bir tane müjdeci var, e, Bali'de yaşıyor. O müjdeci mesela diyor ki Endonezya'dan diyor şu kadar bir toprak alabilirsiniz, bu kadar toprak alabilirsiniz. İşte yüz elli metrekare üzerine ev yapabilirsiniz gibisinden şeyler söylüyor. Bunların hepsi e, arkadaşlar yalan. Kendi üzerinize alamıyorsunuz. Yengenin üzerine alabiliyorsunuz. Yengenin üzerine aldığınız malda da dediğim gibi e, altına şey yapmanız gerekiyor. E, not tutturmanız gerekiyor. Bu evi ya da bu araziyi ya da bu iş yerini ben yengenin üzerine, e, hanımın üzerine ben yaptım. Para, parayı ben getirip verdim. E, ben ölmeden ya da benden ayrıldığında bunların hepsi benimdir diye e, not düşürmeniz gerekiyor. Neden böyle bir şey söylüyorum? Çünkü eğer siz yenge sizi e, bütün mal varlığınızı yengenin üzerine yaptınız. E, yenge dedi ki burası benim, çık git benim evimden, tarlamdan ya da e, dükkanımdan dediğinde önüne noterdeki yazılı kağıdı gösteriyorsun. Al ben seni bundan dava ederim deyip Endonezya'da e, şey yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi e, bazı şeylerin prosedürünü bilmeniz gerekiyor. Bilmeden yaptığınızda da e, sıkıntı yaşayabilme ihtimali çok yüksek oluyor. O yüzden arazi alayım, işte tarla alayım, onu alayım, bunu alayım dediğinizde kendi üzerine alamıyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi hanımın üzerine almak zorundasınız. Hanımın üzerine aldıktan sonra dersen ki lan bunun götü kalktı, beni buradan e, kovmanın peşine düştü dediğiniz anda önüne şey koyuyorsunuz işte e, Noter tasdikli e, malzemeyi koyduğunuzda aha diyorsun bak burada yazıyor, not düşürmüşüm, benden habersiz satamazsın gibisinden şey yaparsın. Mesela bazı arkadaşlar e, küçük tezgah açıyorlar, işte küçük tezgah üzerinden gidiyorlar. Arkadaşlar dediğim gibi Endonezya'da e, her türlü malzemeyi satamazsınız. Çünkü diş e, onların e, yediği içtiği malzemelerle bizim yediğimiz içtiğimiz malzeme arasında dünya var. Öyle söyleyeyim. Hatta bazı yemekler var. Bazı yemekleri ben e, daha önce paylaşmıştım. E, diğer kanalda. Aynısını tekrardan burada da paylaşabilirim. Sıkıntı olmaz arkadaşlar. Demek istediğim olay arkadaşlar bu e, Endonezya'da evleneceğiniz zaman e, bütün belgeleri Türkiye'de hazırlayıp Endonezya'ya basıp gitmeniz gerekiyor. Bu kadar. Yani daha fazla e, şeyim kalmadı yani. E, bir de şey var, şey muhabbeti çıkardılar. E, şu an Endonezya'da virüs muhabbeti dönüyor. Hatta Çin'de e, şey olduğu için, bu maymun çiçeği virüsü muhabbeti dö- döndüğü için arkadaşlar Endonezya şu anda şey istiyor. Ne onun adı? E, e, Endonezya bizdeki P R C testi vardı ya, P R C testi. Aynı öyle bir P R C testi istiyor arkadaşlar. Sizin buradan daha Türkiye'den gitmeden önce P R C testi yaptırıp öyle gitmeniz gerekiyor. Ee, bunu da barkod çıkartıp o barkodu Endonezya'daki havaalanında olur, e, şey ol, e, havaalanında olur, A V M'lere girerken olur, böyle yerlerde göstermeniz gerekiyor ve gösteremezseniz sizi o yer mekanlara almıyorlar arkadaşlar. Çünkü ben korona zamanı gittim Endonezya'ya. Türkiye'den ben e, şeyden e, e-nabızdan çıkardığım pasaportlu pasaportlu bir şekilde barkodum vardı. O barkodla ben Endonezya'ya gittiğimde e, onlar onların da başka bir şey uygulaması vardı. Aynı bizim M R S gibi, e-nabız gibi ya da Hayat Eve Sığar gibi bir uygulamaları vardı. O uygulamadan çıkardığı e, barkodlarda orada okuma yaparlardı ama bizim sistemimizle Endonezya'daki sistem aynı olmadığı için benim barkodum oku, okuyamıyor arkadaşlar. O yüzden en azından ben barkodu gösterip hani bu benim barkodum, bu, bu barkod üzerinden e, bir şey yapabilirsin diye gösterdiğimde adam dedi ki en azından bunun barkodu var ama sadece yurt dışından geldiği için Türkiye'de yani Endonezya'da geçerli olmadığı için barkodunu gösteriyor ama e, Endonezya'da geçerli olmadığı için bir işe yaramıyor muhabbetine. Dediğim gibi e, şimdi gidecek arkadaşlara söylüyorum özellikle e, bu P R C testini yaptırın arkadaşlar. P R C testi yaptırmadan Endonezya'ya gitmeyin arkadaşlar. E, gelecek videolarda arkadaşlar e, benim bildiğim e, şeyleri Paylaşacağım sizle. Hani bazen bazı arkadaşlar diyor ki Endonezya'ya gideceğim, ben de Endonezya'ya evleneceğim. Hangi evraklar e, geçerlidir diye sorduklarında tabii ki bunun e, bir karşılığı olacak arkadaşlar. O yüzden karşılığı olmasın diye söylüyorsanız bizi sosyal medya üzerinden e, paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Bazı işlemlerde reklamımızı yap yaparsanız e, yine ve yine bu işlemlerde e, sizin işlemlerinizde bazı yerlerde e, ücret talep etmeyiz arkadaşlar. O şekilde e, işlerimizi görür ve bu şekilde Türkiye'ye geri döneriz. Dediğim gibi arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle Endonezya'ya giderken e, apostil yaptırın arkadaşlar. Ve yaptırdığınız apostillerde derken arkadaşlar bunu gelecek videoda paylaşacağım. Gelecek videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Zaten buraya kadar izlediyseniz e, beğenip bize e, destek olabilirsiniz. Yorum yapıp daha güzel desteklerde bulunmuş olabilirsiniz. Çünkü bizim katıl butonumuz yok. Katıl butonu da on bin ya da elli bin takipçiye vurduğunda e, ortaya çıkıyormuş. Benim eski kanalımda da yoktu zaten böyle bir şey. Katıl butonu yoktu. Katıl butonu olmadığı için e, biz oradan şey ücret talep edemiyorduk arkadaşlar. Dediğim gibi e, oradaki işlemlerinizi hallediyorsunuz. Türkiye'ye geliyorsunuz. Türkiye'ye geldikten sonra tabii ki bu işlemleri yaparken bizimle iletişime geçerseniz biz size anlatıyoruz. Eğer geçmezseniz, tek başına yaparsanız, e, tek başına yap, e, yaptığınızda size yardım edecek insan e, Serkan'dır. Erzincanlı Serkan abi. Odur yani. O yap o yapar size güzel şeyinde gösterir yani, öyle söyleyeyim. Teşekkür ediyorum arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.